Evet, karşınızda Ankara'nın en iyi tiramisusu ve en komik tatlısı Bıngıl Kedi. Yemek videolarının en sevilen sorusuyla karşındayım. Herkese bu kadar mı veriyorsunuz abi?
Evet.
Porsiyon böyle.
Porsiyonlar sabit.
Bir dev kaşık. Bu alkolsüz, bu da alkollü. Alkolsüzle başlıyorum. Kreması inanılmaz iyi ya. Çok güzel bir tiramisu. Sadece bunun için gelinir. Bu da bir klişedir. Alkollüye geçelim. Orijinal. Hem doku olarak hem tat olarak muhteşem. Dev bir fark yok aralarında. Alkol tüketmeyenler için böyle bir versiyonda hazırlamışlar. Çok iyi. Çok iyi. Bıngıl kedi. <laughs> Bunu bir de yiyorsunuz. Düşün, o kadar gülüyorsunuz, sonra bir de yiyorsunuz. Kulağını yiyeceğim bıngıl kedinin. Bir çeşit puding. Panna cotta gibi. Bıngıl kedi. Çok fena yedik. Benim Tifti'ye vereceğim puan dört nokta kırk yedi. Çok güzel yemekler yiyoruz. Olabildiğince hepsini de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Siz de bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.